Selamlar sevgili dostlar. Yine yepyeni arabalarla karşınızdayız. Bugün mini GT'lerimiz var. Yepyeni geldi. Süper arabalar geldi. Ama biraz gecikmeli geldi. Sipariş verdiğim yer zannediyorum unuttu. Hatırlattıktan sonra dediler ki ya kusura bakmayın, normalde 3 günde göndermemiz gerekirken biz size 13 günde <laughs> gönderdik dediler. Oluyor böyle durumlar. İnsanlık halidir deyip güler yüzle tebessümle arabalarımızı teslim almış bulunmaktayız. Bakalım hangi mini GT'lerimiz gelmiş. Aynı zamanda iki tane de Pop Race'im var. Onlar da harika, gerçekten çok güzel bir CLK GTR ve Aston Martin'im var ki tadından yenmez, 10 numara. Ama NSX'i bulamadım. NSX'i bulan lütfen bana haber versin. Girdiğimde stoklar tükenmişti. Hadi hep birlikte arabalarımızı incelemeye geçelim. Ortalık hala dağınık. Şurada da güzel bir şey yapıyorum. Sonra gösteririm size. Adrenalin sevdalısı olarak damarlarımızda hissedeceğimiz araçlar sizlerle birlikte olacak. Görmüş olduğunuz mini GT'ler, Pop Race'ler harika ya. Şunların güzelliğine bakın. Kutuda bile harika duruyorlar. Pop Race'in NSX'ini arıyorum. İlgililere duyurulur. Henüz bulamadık. Bu karbon kaplı olan var ya arkadaşlar. Şimdi hemen birlikte açmaya başlayalım. Arabalarımız bunlar arkadaşlar. Aston Martin'den başlayalım. Mesut Master Wheel'e teşekkür ediyorum. İşi rast gelsin, tedarik etmemde yardımcı oldu. Pop Race'leri Zaksuk Toys'tan aldık. Reklam ama işbirliği değildir arkadaşlar. Çok güzel ya. Pop Race'i yıllar önce size tanıtmıştım. O zaman piyasada böyle çok fazla yoktular. Ama dedim ki bu Pop Race'te çok güzel bir gelecek var. O zamanın güzelliği şimdi kendisini geliştirerek Mini GT'den bence daha iyi performans sergileyerek kalite daha iyi bir kalıp olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi jantların detayı harika, muazzam. Aston Martin GT3 detayları birlikte inceleyelim. Kaputtaki hava girişleri, spoiler, arka difüzörler, boyanın güzelliği, camların kalitesi, yazıların güzelliği. O dikizlerin harikalığına bakın. Standardın dışında gayet güzel, birebir orijinaliyle aynı şekilde yapmışlar. Altı standart. Güzel taraflarından biri de vidal olması. Vidal olan araçlar gerçekten çok seviyorum. En azından matkapla delip açmak zorunda kalmıyoruz. Şurada küçücük bir iz var. Harika bir tasarım olan Aston Martin. Bu da ülkemize az sayıda geldi. Hemen bakalım. Oo, çok iyi gidiyor. Çok güzel, sessiz. Tekerlekler sorunsuz dönüyor. Ben oldukça beğendim arkadaşlar. Sizin fikriniz nedir? 10 üzerinden 10 veriyorum. O boya kalkması bile benim için sorun teşkil etmiyor. Şimdi ikinci Pop Race'imize geçerken Mercedes CLK GTR 1997 yapımı. Mühendisler çok fazla sollama yapılmaması gerektiği yönünde o zaman dergilerde okurduk. Tavsiyelerde bulunuyorlarmış. Yani bunda çok fazla sollama yapmayın diye biz de hatta espri yapardık. Araba hızlı olduğu için zaten kimse bunu sollayamaz diye birbirimize takılırdık. Of, çok iyi ya. Çok güzel bir araba gerçekten. Gelmiş geçmiş mühendislik adına harika arabalardan bir tanesi. Şunun harika tasarımına bakın. Sene 97. 14 yaşındayız. İlk gördük. Dergilerde gördük. Televizyonda bir iki kere görmüşlüğümüz var. Pop Race'in bu mıknatıslı bagaj ve kaputunun açılmasını gerçekten çok seviyorum. Çok iyi düşünülmüş bir tasarım.
Açtık. Of. En güzel kelimeler Pop Race'e gelsin. Harika bir motor. Şöyle yakından vereceğim size arkadaşlar. Motorun detaylarını görüyorsunuz. Manifoldu, motoru, üstündeki yazısına kadar, amblemine kadar her şeyini yapmışlar. Çok iyi olmuş. Kendini bırakmanın da önüne geçmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle yaklaştırdığım zaman gördün mü? Kendi otomatik tutuyor bak. Tuttu şu an. Gerçekten gönülden kutluyoruz. Mükemmel bir araba olmuş. Yine egzozları görüyorsunuz. Krom. Çok iyi bir araba. Mükemmel bir araba. Hayallerimizi süsleyen bir araba. Arka mükemmel. <laughs> Yani bunun neresine bakarsan bak mükemmel. Teker ve gövde oranını bunu çok severim. Gövdenin yere çok yakın olması oldukça hoşuma gider. Tekerinin %95'inin gövdenin içerisinde olması da ayrıca keyif veren unsurlardan. Ön tarafına bakıyoruz arkadaşlar. Dikiz aynalarda muazzam şekilde yerleştirilmiş. Süper detay, süper otomobil. Gerçekten çok şahane. Bilmiyorum ben mi abartıyorum yoksa... Ooo, kaymak kaymak. Ciddi söylüyorum, öyle güzel gidiyor ki. Bak şimdi. Of of of. Güzelliğine bakın. Çok sessiz, çok pürüzsüz. Mükemmel gidiyor, mükemmel. Şahane, bayıldım. Şimdi Mini GT'ye geçelim. Evet. Hot Wheels kanadında tanesi, çeyizi 10 binlere dayanan nasıl bir şey oldu ben de anlamadım ama birden çeyizleri 10.000 TL'ye kadar dayandı. <laughs> Komik geliyor yani, hani bilmiyorum 10.000 lira eder mi etmez mi? Tamam kıymetli ama ben birçok kişiye çıktığını gördüm. Neden bu modelde? Hatta şöyle de bir söyleniş var arkadaşlar. Hani Türkiye'dekiler toplayıp yurt dışında sattılar. Türkiye'dekilerin fiyatı da ondan dolayı arttı diye bir söyleniş var. Yani bulsak iyi olurdu. Normal yeşili var ama çeyizini bulamadık, denk gelmedik. Zaten mağazalar hoplatıyorlar onu. Özellikle küçük mağazalar. Güzel bir mini GT'miz oldu. Ben 10.000 lira verir miyim? Samimi konuşuyorum. Zengin böyle multimilyoner bir insan olsam bile ciddi söylüyorum vermem. Tabii ki hani 3.000 lira 2.000 lira verilebilir, buna karşı değilim ama 10.000 TL'de verecek kadar parayı sokakta bulmuyoruz. Zengin olsam bile, multimilyoner olsam bile aynı fikirde olacağımı söylemeliyim. Görüyorsunuz arka spoilerda hafif bir eğiklik var arkadaşlar. Sağ tarafa gördüğünüz gibi biraz eğim yapmış durumda. Sıkıntı yok. Rengi çok tatlı, çok güzel bir pembesi var. İnanın gerçeği daha güzel duruyor. Bakalım daha iyi verebilecek miyim? Evet, böyle biraz daha gerçek rengine benzetmiş olduk. 900 TL artık hani Pop Race mi bu mu dersen düşünüyorum. Hani hangisi hangisi hangisi? Pop Race derim. Kesinlikle ve kesinlikle Pop Race derim. Bakalım.
Bu da güzel gidiyor. Evet. Şahane. Gerçekten iyi gidiyor. Ama şunun verdiği tokluk, şunun verdiği ağırlık hissi daha başka. Gördüğünüz Mini GT, namı diğer Roxy stoklarımıza girmiş bulunmakta. Lütfen satın almak için <laughs> belki o gün de gelir arkadaşlar. Şu an 900 ile 1000 TL arasında satılıyor. Gerçekten güzel bir araç. Beğendim. Renklerin uyumu, kendisi, kalitesi şahane. Roxy Mini GT, Roxy Porsche ve Mercedes. Ya şu manzaraya baktığın zaman olay zaten bitiyor. Şahane bir manzara. İnanılmaz keyifli durumlar, inanılmaz zevk aldığımız durumlar. Gerçekten model araba işi insana oldukça keyif veren, maliyetli, evet büyük sıkıntılara da sebep oluyor parasal olarak. Lan bunu alacağımıza araba alırdık ya. <laughs> Yani iyi bir araba alırdık arkadaşlar. Ama bunun verdiği keyif de başka tabii canım. Sürekli yanında. Sürekli keyif alıyorsun. Hemen. Oo çok feci. Bak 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 ya. Ben bunu görmemiştim arkadaşlar. Üzerine plastik de arasına boya kaybı olmasın diye küçük bir parça yerleştirmişler. O oldukça hoşuma gitti. Hemen gösterelim. Elimizde diğer Kaido House'da, diğer M3'ümüzde. Bakın bunlar da yoktu. Son seriye çıkartmışlar. Güzel olmuş. Takdir ettim Mini GT'yi. Ders almış. Güzel. Nice. Sizce hangisi? Bence ikisi de güzel ya. Şimdi karar veremedim. Şimdi kimi arkadaşlar özellikle turuncu olanın jantlarını pek sevmediklerini söylüyor ama tabii ki bu yarış versiyonu bence oldukça iyi. Hatta aklıma şey geldi. 3 boyutlu yazıcıdan bazı arabaların jantlarına böyle kapak yapabilirim. Farklı farklı renklerde olabilir. Neden olmasın? Lancia Delta'sında da vardı. Böyle ön tarafta bir ekstra. Yumuşak bir malzeme arkadaşlar. Aynen tırnağımla bastırsam içine girebilir diye düşünüyorum. Bakalım kaput nasıl açılıyor. Evet, güzel. Açısı iyi. Motorun detaylarını görüyorsunuz. Mini GT tabii kaydı olması sebebiyle oldukça iyi iş çıkarmış. Motor detayları aynı zamanda sizle birlikte bakıyorum. Bu da oldukça detaylı arkadaşlar. Bakalım kapanması nasıl? Kapanması nasıl? Hemen bakalım. Ben kırılacak diye korkuyorum ha. Biraz geri çekmek gerekiyor arkadaşlar. Direkt bastırmayın. Hafif geri çekmeniz gerekiyor kapatmak için. Kaydoların altını her zaman sevmişimdir. Güzel bir rengi var. Hem de metal. Stoplara bakıyoruz. Stoplarda herhangi bir problem yok. Egzoz oldukça güzel. Şöyle de aynı zamanda kıyaslamasını da yapalım. Diğer M3 ile birlikte. Gördüğünüz gibi Mini GT M3'ümüz bizlere eşlik etti. Turuncu olanı ben biraz daha çok sevdiğimi söylemeliyim. Zannediyorum renkli olmasından kaynaklı daha güzel. Tabi bunun jantları da harika. Yani bu da harika. Yine buna 10 desem buna da 9.9 derim. Renk olarak şu biraz daha hoşuma gitti. Canlı renkleri biraz daha çok sevdiğim, oldukça güzel.
Bu da yine oldukça iyi gidiyor. Herhangi bir problemi yok. Bir diğer Mini GT'miz Skyline GTR R32. Hemen açıyoruz. Gerçekten bunun fiyatı fena değil. 648 TL'ydi yanlış olmasın. Bakalım 971 kutu numaralı R32'miz nasılmış? Merak ettiğim araçlardan bir tanesi. Fotoğrafları da oldukça güzel görünen bir araba. Hemen bunu da şöyle bir açıyoruz. Evet, jant direkt NFS'yi hatırlattı bana. Need for Speed'i. Rengi çok tatlı. Güzel bir rengi var arkadaşlar. Ön detaylarını görüyorsunuz. Direkt Need for Speed aklıma geldi. Böyle değişik değişik tampon. Yine Veilside'ın bir arabası R32'si. Yani direkt o gözümün önünde canlandı. Arka tarafta aşırı bir modifiye yok. Küçük bir spoiler. Güzel bir spoiler aynı zamanda. Küçük ve güzel bir spoilerla desteklenmiş. Büyük kocaman bir egzozu var. Gördüğünüz gibi. Jantlar, yani jantlar nasıl desem, jantların 5 kollu olması güzel ama tarzı biraz daha farklı olsa benim için daha güzel olurdu. Dikiz aynalarına bakıyoruz. Dikizler bunda sert çünkü gövdeye bitişik dikizi var. Güzel bir Veilside Mini GT. Bakalım nasıl gidiyor. Ben arabada önem verdiğim noktalardan biri bu diecast'lerde kesinlikle gidişine önem veriyorum arkadaşlar. Tekerlekleri düz olması gerekiyor. Bir güzellik, bir çok aranan, ileride fiyat artırabileceğine inandığım model arkadaşlar Toyota Supra. Yine geçenlerde bunun Pop Race'ini sizlerle paylaşmıştım. Bakalım aralarındaki fark nasılmış? Pop Race'de arasında ne gibi bir farklar varmış? Evet, kutusundan açtık. Mini GT Toyota Supra ilk dikkatimi çeken jantlar oldu. Jantın içinde fren diski olsa daha iyi olurdu arkadaşlar. 900 TL civarındaydı. Bakın bunun arka teker sürtüyor. Sürtük bir tekeri var arkadaşlar. Yerine geçirdik. Evet, arka tekerde ufaktan bir kauçuğunda hata var. Sorun değil. Çok fazla takılmıyor. Biraz ekseninde sıkıntı var ama olsun. Yine detayları, rengi oldukça güzel bir araba. Spoiler güzel konumlandırılmış. Herhangi bir hata göremedim. Stoplar gerçekten çok hoş olmuş. Bakın, olması gereken stoplar kesinlikle bunlar. Bugün efsaneler günü. Bugün gerçekten güzel arabaların günü. Her zaman olduğu gibi. Hemen şu Pop Race, geçen haftalarda incelediğimiz Pop Race'de bir yan yana getirme isteği doğdu. Bir bakalım hangisi daha güzelmiş. Tabii ki renklerin kişisel olduğunu düşünürsek arkadaşlar, ben Pop Race'in sarı rengini daha çok sevdim. Altın sarı rengini. Kesinlikle bana göre daha iyi. Bakın şuradaki mavi rengi de biraz daha farklı. Bununki daha koyu. Hani o iyi, o kötü değil ama bana göre Pop Race'in detayları daha fazla. Gördüğünüz gibi kaputun açma kolları burada mevcut. Mini GT'de yok. Farlara bakarsanız farlar daha koyu, daha açık. Tabii ki tercih meselesi. Ön tarafta bakın şöyle bunda geniş bir radyatör var. Önünde herhangi bir şey yok. Bunda radyatör var.
Yine plaka var. Sinyaller biraz daha canlı Pop Race'te. Yani Pop Race samimi olarak söyleyeceğim bir tık daha iyi bence. Bence daha güzel. Jant kısmına gelince jantta bayağı bir fark var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pop Race'in jantı hem daha canlı renge sahip, tabii ki gövdeyle aynı renkte ama canlı olması benim açımdan daha güzel. Hem de teker dönmesi açısından daha güzel. Arka stoplara bakıyoruz. Arka stoplar birbirine çok yakın. Yani yine bunda da Pop Race derim. Çünkü Pop Race'in görünebilirliği daha güzel. Mini GT'ninki biraz daha koyu. Yine bu da zevk meselesi. Egzoz neredeyse aynı. Difüzör ikisinde de %99 oranında aynı. Altına baktığımız zaman %99, neredeyse birebir aynılar arkadaşlar. Herhangi bir fark göremedim, açık konuşayım. Fark yok gibi bir şey, sadece yazıları farklı. Aynı arabalar ama renkten dolayı, jantların daha iyi olmasından dolayı benim gözdem tabii ki Pop Race demem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biraz daha fazla detay var. Bakın plaka bile buradan belli oluyor. Sizin fikriniz nedir? Ve son arabamız, bugünkü son aracımız. Daha önce de farklı farklı renklere geldi arkadaşlar. Onların hem renklerini sevmedim. Benim için çok özel bir noktası var. Çok sevdiğim bir detay var arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Evet, tabii ki çamurluk detayı. Öyle seviyorum, öyle hoşuma gidiyor. Bu Ford'ların F350 işte Heavy Duty'lerde falan var ya arkadaşlar. Oo, çok iyi, ciddi çok iyi. Çok hoşuma gitti. Geniş dodikler, büyük çamurluklar beni böyle mest ediyor ya. Çok hoşuma gidiyorlar ya. Böyle kocaman oluyor. Hani önden ince, arkadan. Zaten bu da <laughs> gergedan bildiğin. Of, çift dingil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arka sol teker hafif yalpa yapıyor. Hemen düzeltelim. Evet, şimdi daha az yalpa yapıyor. Çok iyi, çok güzel bir araba. Evet, arkamızda açılıyor. Şuraya da oturur çayımızı, kahvemizi içeriz. Mis gibi de olur arkadaşlar. Eskiye nazaran artık Mini GT'lerin açılma oranları arttı. Hoşuma giden bir özellik. Bunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz Silverado Rhino oldukça güzel bir araba olmuş. Bayağı da ağır. Yani şu ana kadar içlerinde en ağır araç bu. Şasinin güçlendirmesini bile görebiliyorsunuz. Ben oldukça sevdim. <laughs> Çok iyi, çok güzel bir araç olmuş. Ama gönül isterdi ki biraz daha büyük olsa daha da güzel olurmuş. Tekerde hafif yalpa var. Bakın şöyle hafif süreyim. Güzel modeller seçmişiz. Elimize sağlık, kesemize bereket. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bakın böyle burada çekiyoruz, ediyoruz. Keyif alıyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü araçlarımız böyleydi. Darısı sizlere diyelim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.